Bir iki tane soru seçeceğim. Evet. Sevgili arkadaşlar, konuşarak programın yavaş yavaş sonlarına geliyoruz ama sohbetimiz devam ediyor.
Daha yeni başladık ya.
Duyamıyorum, bir daha söyleyin de Evet. Maalesef sonlarına geliyoruz yavaş yavaş ama sizin gönderdiğiniz sorulardan bir iki tanesini sormak istiyorum. Ben İstanbul'dan Tarık demiş, Hayko'nun Megadeth dinleyip dinlemediğini merak ediyorum ve hayatında thrash metal'in hiç yeri oldu mu?
Hı?
Müslüm Baba'yla fazla çalıştın galiba.
Yok abi, yani 90'lardan beri hayatımız aslında thrash metalle ilk önce öyle başladık zaten.
Evet.
Benim aslında ilk başladığım gruplardan bir tanesi aslında Ozzy Osbourne'la başladım dinlemeye. Ondan sonra ikincil olarak kafa göz girdiğim thrash grubu ve benim de bir numara olarak gördüğüm Testament'le oldu zaten. Metallica hastası olduk. Sonra Dave Mustaine'in Metallica'dan nasıl ayrıldığını, hikayeleri vesaireleri, belgeselleri, ondan sonra Akbar Pasajı'ndan bu grupların konser kayıtları vesaireleriyle genel olarak o tarihlerden beri ve şu anda bile turne arabamızda en çok dinlediğimiz şeyler thrash metal.
Evet. Bir soruya daha yer vermek istiyorum sevgili izleyicilerimizin gönderdiği sorulardan bir tanesi. Bu da şurada sanıyorum. Yeni albümün teması ne olacak ve ne zaman çıkacak merakla bekliyoruz diyor. Sanıyorum bir albüm arası vereceksin Rock'n'Coke'tan sonra.
Evet, Rock'n'Coke bizim veda konserimiz. Öyle bir niteliği var. 19 Temmuz itibariyle bir daha çalmayacağız. Ve kapanıp bu işte seneye çok daha acayip şeyler yapacağız dediğimiz şeyleri oturup kurgulayıp onları kaydedip gerek sahnesiyle, ışığıyla, dekoruyla vesairesiyle neler yapabileceğimizi oturup bütün bir ekip olarak çalışmamız gerekiyor. <clears throat> Önümüzde çok vakit olduğunu hiç düşünmüyorum. Onun için aslında biraz stresliyim.
Ne zaman düşünülüyor yeni albümün çıkış zamanı?
Ya en geç 2010 yılının Mart ayına kadar bu albümü çıkartmam gerekiyor. Yani kafamda planladığım matematik bu.
Evet.
Şu an onun çalışması içerisindeyiz. Teması konusunda hiçbir bilgim yok. Çok daha sertle, çok daha makam kültürü, hatta gazel dünyası bile işin içerisine karışmış bir şey. Gazel metal, gazel metal diyebiliriz.
Makama hep yer veriyorsun zaten şarkıların.
Yani çok
<laughs> Gazel metal.
garip garip bir şeye doğru gidiyor yine yani.
Evet. Şimdi artık tabii hep yeni albümle ilgili sorular. Bir tane arkadaşımız da diyor ki yeni albümünde diyor Batman'a da gelecek mi konsere? Bir kez Batman konserinin olmuştu galiba.
Evet, yani biz bu sene mi gittik?
Anadolu'nun ücra köşelerine kadar gittiğini biliyoruz bir turnede.
Geçen 2008'de, yani 2008'de yaptık. Ki bu hani hep söyledik, anlattık aslında. Kendi imkanlarımızla gittik.
Evet.
Batman'a da kendi imkanlarımızla oranın kültür merkezine giderek orada çaldık. Bizi orada yalnız bırakmadılar.
Seneye de mesela bu yaptığımız 2008'de yaptığımız o turnelerin aynısını tekrardan yapmak ve bu sefer zaten gittiğimiz her yere İstanbul'da verdiğimiz dekorlu konserler gibi gidebilmek.
Evet.
Yani önümüzdeki 2010'daki en büyük hedefimiz sadece İstanbul'daki dekorlu konserler değil, Anadolu'nun gittiğimiz her köşesine de aynı dekorla aynı konseri seyrettirebilmek.
Hepsine aynı şekilde gitmek. Peki şundan çekinmiyor musun? Hani günün birinde bunlar hep imkanlarla ve şartlarla alakalı bir şey. Yani sen kurgularken de bunu mesela ilk zamanlar kurguladığın şeyleri çok fazla yapamıyor olabilirsin. Maddi güç, prodüksiyon önemli şeyler.
Tabii.
İlk zamanlar belki sahne kıyafetini bile tasarlarken fiyatını düşünüp ona göre yapıyordun.
Tabii ki.
Şimdi prodüksiyon büyüdükçe bunun masrafı da büyüyecek.
Aynen.
Hani Türkiye şartlarında bunun kaldırılabilirliği belki de düşecek. Ama herkes bunu yine bekleyecek. Böyle bir...
Şöyle söyleyeyim, hani cebine ne kadar çok para doldurduğuna bakarsan zaten bunların hiçbirini yapmazsın.
Evet.
Ben manyak mıyım? Dünyanın parası harcanıyor yani bu işlere.
Hayır, doldurmaktan bahsetmiyorum yani.
Yani
Onu, o zevki yaşayabilmek ve insanlara, dinleyiciye yaşatmak için.
ben sahnede onları yapabildiğim zaman o zevki yaşıyorum. Yani ben de biliyorum çok masrafsız iş yapmayı ben de biliyorum yani.
Evet.
Ama bir sahneye çıktığımız zaman sahnede şu anda yaptığımız ve yapacaklarımızı hayal ettiğimiz zaman keyfimiz yerine geliyor.
Evet.
Bizim mantalitemiz bu. Yoksa herhalde daha daha iyi durumlarda adamlar olabilirdik <laughs> bence.
Son olarak benim bir sorum var. Bunu program içerisinde soracaktım, şimdiye denk geldi. Televizyonla ilgili son 2 yıldır ismin geçiyor. Özellikle Lordi birinci olduktan sonra.
Hı hı.
2 yıldır hep bu kulislerde bu konuşuluyor. Hayko Cepkin olabilir, olabilir diye.
Hı hı.
Fakat hep başkalarını görüyoruz televizyonda. Ben de hani belki arkadaşım olduğun için, belki de müziğini sevdiğim için oraya gitsen gerçekten de başarılı olacağını düşünüyorum.
Sağ ol.
Neden olmuyor sence? Hani bunda neleri etken görüyorsun?
Neden olmuyorsu değil.
Bir röportajında çünkü nedenlerini irdelemişsin, biraz bahsetmişsin ama.
Şimdi 2 senedir bizim ismimizin de geçtiği bu Eurovision hani yolculuğunda giden bir tane grup Mor ve Ötesi zaten hani gurur duyduk kendisiyle de zaten.
Evet.
Duruşuyla hani gerekse o